Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Evet, bugün e, ilk videom ve e, bu serinin devam gelmesi istiyorsanız iki like atın lütfen. Evet, önce karakterlerimi göstereyim. Shelly, sonra Nita, Colt, Bull, Jessie, Brock, Dynamike, Bo, Tick, sekiz bit, Emz, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Daryl, Penny, Jackie, Piper, Pam, Frank, Bibi, Bea, Mortis, Tara, gene Max, mister P, Crow. Evet, benim en sevdiğim karakterlerden biri Crow. Önce bir maç atalım. İnşallah ee, iyi bir günde başlamışızdır video çekmeye. Çok heyecanlıyım çünkü ilk defa video çekiyorum. <coughs> Hop Colt tut. Ee, bütün arkadaşlarım çekiyor. Ben de çekmeye karar verdim. Şöyle Shelly var. on iki yaşındayım. <coughs> Adım Doruk. İnşallah bir ayda on tane abonemiz olur. Ailemiz büyür inşallah. Evet, burada Mortis var. Hayır hayır hayır. Ha, öldü. Güzel. Evet, evet şöyle geldim. Hop şöyle hop. Şuradan bir ulti doldursam. Hayır. Hayır kardeş. Şöyle üstüne atladık. Evet, vurdum. Hadi öl. Öl kardeş. Öldü o her türlü. İnternet çok kasıyor nedense. Sen de öldün. Şurada bir taret var. Onu yok edeceğim. Pek uzun bir video yapmaya niyetim yok. En fazla bir üç dakika olsa yeter. Öldüm. Çok sanki muhteşem bir şey. Yani üç dakika bize yeter. Değil mi yani? Bu kadar bugünlük yani bu kadar yeter. Çok konuşuyorum demeyin yorumlara. Evet, çünkü çok konuşuyorum. Burada bir tara oynayalım. Evet, geldim şöyle. E, yorumlara başka bir e, başka oyunlar da yazabilirsiniz. Tavsiye ettiğiniz oyunlar. Hani hep Brawl Stars oyun olmasın buralarda. Hayır, ölme ölme. Tamam.
Oyunlar tavsiye edebilirsiniz. Bu maçtan sonra videoyu kapatalım. Unutma sakın. Hop şöyle. Hadi. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Şuraya at. Kendim kaşındım şu an. Of. Çok sağ ol Leon, yapma Leon. Leon yapma. Öldüm. Tamam, bir el daha atalım, boşver. Bir el daha sonra kapatalım. Şöyle ana. Tamam bir tamam, sakin olasın. Şöyle geldim. Tak tak vurdum, güzel. Hop şöyle. Hayır bir yapma. Yapma kardeşim. Hayır. Yapma yapma. Uf, yavaşladım ama olsun. Şöyle hemen. Sağ ol Colt. Colt. Colt sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tamamdır. Zehirlendim. Kaç. Kaç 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 kaç. Evet şimdi. Crow var yanda. Vurma bana. Vurma, Allah rızası için vurma. Crow. Tamam koş. Her gün video gelmesini istiyorsanız bu video on beş like atın. Ana, vurma. Vurma vurma vurma. Her gün atmaya çalışırım o zaman. on beş like gelirse. Ve sıkıştım. Sakin kol. Hayır hayır Crow Crow. Crow gelme. Atarım. Seni bir alalım. Abi öldüm. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız bu video on like atın. Her gün video gelmesini istiyorsanız on, on beş like atın. Bu kadardı benden. Görüşmek üzere.